Selam arkadaşlar, Ruziyye Babayeva'nın kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizleri şaşırtacak hem de bilgilendirecek bir video hazırladım. Umarım videomu keyifle izlersiniz. İyi seyirler. sekizinci numara. Coca-Cola'da renklendirici kullanılmaktadır. Gerçek rengi ise yeşildir. yedinci numara. Filler sırtlarındaki deri kıvrımlarını sivrisineklerini ezmek için kullanırlar. altıncı numara. Kutup ayılarının hepsi solaktır. beşinci numara. Çin'de bebekler doğdukta bir yaşında sayılıyorlar. dördüncü numara. Arıların başları üç, ön tarafta iki, toplamda beş gözü bulunuyor. Üçüncü numara. Singapur'da sakız bulundurmak yasak. İkinci numara. Bir zürafa dili ile kulaklarını temizleyebilir. İkinci numara. Eski Mısırlılar kedileri öldükte kaşlarının kökünden karayarak yas tutuyordular. Bu videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Növbəti videolarda görüşmek üzere. Sağ olun.